Kaybolmak yolu öğrenmektir. Yüksek bir tepeye tırmandığında daha tırmanacak çok tepe olduğunu göreceksin. Bugün sahip oldukların için teşekkür et ve yarın sahip olacakların için savaşmaya başla. Gerçek olmak için doğdun, mükemmel olmak için değil. Sizi gerçekten motive edebilen tek kişi kendinizdir. Bugün içinde bulunduğunuz mücadele, yarın ihtiyacınız olan gücü geliştiriyor. Hayat ne kadar zor görünse de yapabileceğiniz ve başarabileceğiniz bir şey her zaman vardır. Kendini fetheden bir adam, savaşta 1000 kişiyi fetheden birinden daha büyüktür. Tanrınızdan kolay bir hayat dilemeyin. Zor olana dayanabilecek güç dileyin. Videolarımızın devamının gelmesi için kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayınız.